Evet arkadaşlar, bugün bir kitap okuyacağım. Kitabın adı da Fasulyeler Nasıl Canlandı. Başlıyorum en başından şimdi. Zaten en başını okumuştum size, orayı okumayayım. Adı çünkü. Bir, bir, şimdi ilk resmini göstereyim o zaman. Sonra okuyayım. Böyle bir resmi var. Zaten büyük yeri okumayacağım. Orayı en başında. Bir, bir, bir kedim veya köpeğim. Bir kedim veya köpeğim olsun istiyordum, istiyordum. Sınıftaki arkadaşlarımın, arkadaşlarımın da böyle bir isteği vardı. Buranın resmi de göstereyim. Burası böyle daha güzel. Burası bakın böyle okul bir şey. Em, devam ediyorum. Öğretmeni hmm, bir dakika şöyle okuyayım. Sizi görmedim. Şimdi şöyle okuyayım. Ben şuradan devam edeyim o zaman. Yani, bir alt sıradan devam edeyim mi?
Hı hı.
Şöyle bir alt sıradan devam edeceğim. Çünkü orayı anlayamadım azıcık.
Okuyabilirsin anneciğim, dinliyorum. Oku istersen.
Evet, öyle yapacağım. Çünkü anlayamadım orayı. Yani bir alt sıradan devam ediyorum ben şimdi. C Ciddi doğru okuyorum. Bir sorumluluk o olduğunu anlattı bir can sahiplendiğimizde bakımının da üstlenmek gerekmiş. Şimdilik ba şey yapmışım, neyse bayağı dağılmış. Daha küçük sorumluluklar almalıymışım. Almalıymışız. Sonra bütün sınıfa bir görev verdi. Bir görev verdi. Burası da böyle. Şimdi bu görev evimizdeki bir bitkinin bakımını üstlenmekte. Üstlenmekte. E ev eve gider gider gitmez sağ sağa sola bakındım. Meğer meğer evimizde hiç bitki yokmuş. Birden panikledim. Arkadaşlarım görevine bugün başlayacak dedim. Burası da böyle sekiz ve dokuzuncu sayfa. Gösteriyorum. Evet. Ne yapacağım? Bunlarla Diye sordum. Kendi bitkini yapacaksın dedi. İn ihtiyaç. Şöyle okuyayım ben bir daha. Kendi dediğimde anlamadım. Siz de anlamadınız. İhtiyaç yok ama listesini sayarak devam etti. Etti. Bir ka ay bir kase biraz pamuk, birkaç fasulye, ayrıca biraz sabır ve bolca sevgi di ay dedi. Çok bu arkadaşlar sayfa. En sonunda on altıda bitiyor. Az önce ben bir kitap daha okumuştum. Şimdi burası da böyle daha fasulyelere bayağı yapmışlar. Şimdi bunlar olacak galiba. Hemen gidip bir kaşe ile pamuk buldum. Kaşenin ay, oraya şey yaptım ya.
Olabilir anneciğim, bir daha oku.
Şş demişim ona ben.
Hı hı. Şimdi düzelt.
Kasenin dibine biraz pamuk koya koydum. Üzerine fasulyeleri yerleştirdim. Dik yerleştirdik. Fasulyelerin üzerine ay üzerini ince bir Pamukla örtük. Burası da böyle suluyorlar galiba. Tamam. Annem artık senin de bir bitkin var dedi. Pa pamuğunu pa, pamuğunu her gün kon ay kon ra ay bir dakika.
Rol.
Kon kontrol kontrol ettim. Kurudukça biraz su verdim. Sonuç çok çok şa şaşırdı. Dur, dur. Devam ediyordum.
Tekrar oku anne.
Doğru okuyordum ama kendi okumam da şey oldu.
Hı hı. Hı hı.
Sonuç çok şaşırtıcı.
Doğru.
C doğru. İyiydi.
Evet.
Şaşırtıcıydı. Bakın yaklaştım. Burada artık çıkmış. Bakın. Bir, bir hafta sonra fasulyeleri canlandı. Her biri, her biri filizlendi. İnce <coughs> ince dalları ve küçük yaprakları oluştu. Ay, okumuyorum şimdi burayı da. Burada çıkmış bayağı. Her gün biraz, biraz, her gün biraz daha Büyüdü. Onu büyüten ise benim sevgim ve ilgimde. Haydi ilgimdi, ilgimdi.
Hı hı. Son sayfa.
Bakın burası da son sayfa on altı demiştim size zaten. Çocuk gülerek eline alıyor kaseyi. Ee, bakın artık bir kase fasulye bitkim var, bakımı ise tamamen bana ait.
Aferin.
Bitti. Şuraya da bakın.
Hı hı. Bu tarafa.
Bunların birçoğunu öğretmenim bana verdi. Bendeki kitap şu anda şu en üstteki. Masamız adını tekrardan söylüyorum. Böyle dışı da okuyorum hatta. Fasulyeler nasıl canlandı? Görüşürüz.